Yo, dusu gakko mu demiş, çüt sürürken evet, tavuğa kışa desem sanki avara olayım.
<laughs>
<laughs> Evet, e, şimdi he, Hacı abi.
Şimdi boğuluru tabii birkaç kişi e, toplanırlardı. Genç, hele güçlü insanlar tabii ki.
Evet.
Gelirler, otururlar en aşağı yedi sekiz kişi, on kişi belki. O boğuluru efendime söyleyeyim, o el değirmanında çekerlerdi. Çekerler, kadınlar da elerlerdi onu tabii ki.
Dökme de aynı şekilde oluyor.
Dövme de döyerlerdi, yani dövmeyi çekmek yok tabii. Dövmeyi de aynı şeyde dögerlerdi. Yani dövmenin çekilmesi, meyilmesi yok. Bu boğulur. Ondan sonra da o boğuluru çekip akşam bitirdikten sonra da o boğulurdan bir pilav pişirirlerdi. Boğulu pilav, he, o boğulu bir boğulu pilav pişirirlerdi.
He, tadı orada. İşte tadı orada. He.
E baba, açlık, yokluk o zamanın zamanında sonra herkes böyle bu şekilde kendisini efendime söyleyeyim böyle başka türlü yemelere alıştırmamış. Boğulur pilav oldu mu ooo, bir kaşık sallarlardı. Boğulur o pilavı yerler, içerler, herkes savuşur giderlerdi. O ev sahibi de o boğuluru o kış kullanırdı.
He. Peki o soku, soku dedik Hacı abi, o sokuda tut da dökülü değil mi? Onda hay yeğenim, Allah hayırlı olsun.
İlham abi, bizimkiler yengeye vereceklerdi.
Tamam.
Fethi abi daha sen şey yaparsın.
Tamam, tamam yeğenim. He, sağ olasın. Baban selam söyle.
Şimdi rastgele baba.
He. Bu sokuda tut dökerlerdi he.
O zaman o tutun işte olur. Onun adı da tutunu olur.
Hmm.
Tut döverlerdi. O tut da öyle hemen böyle burada kuruttu. Çok kurutacaksın. Kuruttuktan sonra sabahleyin de efendime söyleyeyim şey vermeyeceksin de güneşe müneşe çok vermezden toplayacaksın. Akşam efendime söyleyeyim onu götüreceksin. O sokuda dövecekler. Dövüp de ince elekler eleyecekler.
Hmm.
Elediklerin o da onun da adı tutunu olur. Tutunu.
Yani o sen de şey yap da İsmail Bey. Sor da.
Onun esprisi nedir ki yani ya onu niye akşam oluyordu ben onu
Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Ama şimdi daha biz bilmedik bu işleri. Biz tut toplardık şimdi. Tutan bu tutlardan kuruturduk. Kuruttuk, kurt düşer tuta. Şimdi biraz kaldım var ya, o tuta kurt düşer şimdi.
He. Ha. Hmm.
Fakat şimdi biraz da şey ilerledi. Şimdi şu tutu bak şey yapıyorlar. Kurutiler.
Hmm.
Kuruttuktan sonra da sabah namazından sonra, sabah namazından sonra ha öyle günüz münüz şeyde değil.
Evet.
Onu bu beş kiloluk kablar var ya, plastik kablar.
Evet. Evet.
Onların içerisine koyuyorlar, ağzını sıkı sıkıyorlar. İki senelik tut var da hem de kurtlanmamış.
Ama daha kutlamamış değil mi?
He, ha o dışarıda kalsaydı var ya, yani o şekil olmasa, güneş doğarken oysa o da olmuyor.
He, onu bir baktı.
İlla o hava o zamanın havasında işte artık, onda şey etmiyor. Güneş doğmazdan onu öyle o şekilde.
Bir Hacı abi şimdi böyle sözden söze geçiyor, onu biz sonra toparlayacağız. Senin yaş hayli seksen var değil mi?
seksen.
Yani bundan altmış beş sene öncesini rahat hatırlıyorsun.
Tabii canım.
Ben tespitlerime göre bin dokuz yüz altmış yılında mesela köyümüzde hiç ilkokul mezunu yokmuş.
Yok.
Yok değil mi?
Yok.
He.
Şimdi şöyle bir durum olmuş.
O zaman okul yapılacağı vakit okul yapılacak bizim tabii çok çocukluğumuz devremizde ha o zaman çok öyle evet de.
Ha. Ha çok önemli. Evet.
Biz efendime söyleyeyim biz Poyraz'a yardım etmişik. Pelte Poyraz'a yardım etmişik.
Biz istememiş miyiz?
Okul yapılmaz. İstememişik okul.
Bak bak ya.
Anladın? Biz okul istememişik.
Bu iyi bir şey değil değil mi hocam?
Ana, ana, ana. E, ben şimdi şunu sana söyleyeyim.
Ya.
Ben aile olarak eğer ben yeniden dünyaya gelsem, evlenecek olsam ben cahil kadın almam.
Allah razı olsun.
Yani ha, cahil kadını katiyen almam. Niye? Her türlü bir yere gittiği vakit efendim levhasına bakacak, neye gideceğini bakacak, kim olduğunu bakacak. Sonra dini konudan da, dini konudan da bir sürü kitaplar var.
Allah razı olsun.
Ha, getirirsin kadının önüne bırakırsın kitabı.
Oku.
Dersin ki efendime söyleyeyim, bunda senin sana ait, kadınlara ait, erkeklerin olsun, namazındır, şuyudur vesaire.
Evet. Ha, evet.
Senin diğer hallerinden de olan hallerin bu kitapta oku öğren diyeceksin.
Evet. O, o değil mi?
Cahil olunca ne olacak? Sen ondan bir şey söylüyorsun, söylersin, söylersin, birbirimize takışırsınız.
Evet.
Efendime söyleyeyim, aklı almıyor ya sen niye bilirsin, ne oluyor diye.
Evet.
Yani bunlar hepsi sorun.
Gece mektebine gittin mi acaba?
Ben mi? Hiç gitmedim.
He.
Mektebe hiç gitmedim.
Evet, gece mektebi vardı.
Ha yok ben ha bak ben sene bin dokuz yüz altmışta altmış efendime söyleyeyim şeyinde ben gittiğim vakit o zaman yeni buraya öğretmen gelmiş.
Rahmetli emmim giderdi.
altmışta geldi.
He gelmiş. Artık bu altmış birde mi? Efendime söyleyeyim altmış birde mi gelmiş?
Biz altmış ikide başladık ilkokula.
altmışta ben altmış e?
altmış ikide başladık.
Ha altmış iki doğrudur.
İsmail'le falan, evet.
Ha doğrudur. Belki de o zaman gelmişti. Niye diyeceksin? Ben o zaman sene bin dokuz yüz altmışta askere gittim. altmış ikide efendim altmış üçte ben tabii döndüm vakit bazıları okula gitmişler. Burada işte okul efendim okula gidenler olmuş.
Evet.
Burada okumuşlar.
Evet.
Bizim ondan evvel okula biz gitmedik. Biz yalnız biz şey olurlardı. Burada Kur'an'a yollarlardı. Hoca vardı burada köyde.
Evet. Evet.
O hoca efendime söyleyeyim Kur'an'a işte giderdik. Orada bizi Kur'an okurduk biz.
Bir de hocam, evet.
Yalnız bu yeni Türkçe olarak benim hocam şey, bu Osman abi askerde öğrenmiş ya.
He.
Ha, askere gitmezden evvel ben biraz bu, bizim Osman yok, Osman amca Seyfettin'in babaları.
Ki, kim öğrenmiş? He he.
Ha, işte harfleri efendim ben söyleyeyim şuyu buyu derken biraz da tabii asker, tabii biz bir de askerde de bizi okuma yazma şeyine verdiler ha.
Parayı tanımak için, saat bilmek için işte.
Bölüğüne verdiler ha.
Bir de he, hacı abi bu biz tabii şeyi çıkaracağız da ilk e, ilkokul mezunları ne zaman verilmiş? bin dokuz yüz altmış dörtte mi altmış beşte mi? O, o bizim dönemde okuyanlardan hiçbir kız öğrenci ortaokula gönderilmemiş.
Yok.
Gönderilmemiş.
Yok göndermemiş tabii.
Erkek de göndermemiş. beş ya da altı kişiydik.
İşte he, sen ben Taceddin, Alettin, bu Nevzat vardı, ondan sonra Eyüp falan.
beş altı kişiydik.
Peki Hacı abi bir de bu düğün geleneğini bir anlatır mısın? Nasıl olur düğün geleneği?
Şimdi düğün geleneği şöyle.
Sen oğluna vereceksin.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Oğluna vereceği vakit <clears throat> işte zamanın belirlenir. Hani hangi e, gün, hangi ayda, hangi günde e, düğün yapılacaksa tutar efendime söyleyen bu
Hmm. Evet. Hadi, hadi dinleyeyim hocam, onu alayım.
komşuları efendime söyleyeyim iki üç gün evvel, iki üç gün evvel bu komşuları çağırırlardı.
Evet. Evet. Nasıl çağırırlardı?
Ev ev dolanır. Farz ben, ben giderim işte falan gün düğünümüz var. Efendime söyleyeyim düğüne gelesiz falan dedi.
Halet malet var mıydı yani o?
İşte onu diyeceğim.
He.
Düğüne gideceksiniz, düğüne gelesiz, düğünümüz var. O gelenler de birer şey buğulur alırlardı. Böyle bir kaba kollardı, biraz bir buğulur. Giderlerdi, o düğünü hayırlı olsun derlerdi. Düğüne başlayacak. Düğüne başlanacağı gün farz-ı ben şöyle diye ki pazar günü gelini getireceksin değil mi?
Evet.
Perşembe gününden düğün başlar. Şeyde ha, şeyde ama üç gün ha.
Perşembe günü. Hmm.
Bir bakarsın davul gelir.
Davul mu gelirdi? He.
Efendim söyleyeyim davul zurna gelir çalınır. Yalnız o köylüler hiç kimse o üç gün bir işe gitmez.
Ha. Çok önemli bu.
Hiç işe gitmez. O düğün bir yerde toplanır.
Gelen misafirler olur dışarıdan.
Gelen misafirler o dışarıdan bekler, o köylüler o gelen misafirleri hepsini efendime söyleyeyim misafir eder.
Misafir ederdi.
Şöyle bir şey diyeyim ki sen Erzurum bura değil mi?
Evet.
Erzurum'a ben düğüne gitmişim iki sefer.
Evet.
İkisinde de orada gece kalmışım. Hangi Erzurum diye bağırsam gelir ha buraya.
Ha.
Orada düğüne gittim. Ha bir de Allah mekanı cennet etsin. Mustafa var da. Sizin efendime söyleyeyim Mustafa yok mu?
Ha.
Muhammed'in kardeşi Mustafa.
He he.
Muhammed gel ha.
Evet evet evet. Bilim rahmetli oldu.
Ha. Onlarda kaldık. O Muhammed'in karısı da hiç unutmam. Sabahleyin bize kadınlara kadar erken kalkmış. Bir mercimek çorbası pişirmişti.
Hmm.
O mercimek çorbasını içtik. Ya Allah doğru efendime söyleyeyim düğün yerine. Ha burada buraya gelelim. Burada üç gün toplanırlar. Burada otururlar. Efendime söyleyeyim gelen giden misafirleri karşılarlar.
Oyunlar oynanırdı.
Karşıladıktan oynarlar gençler.
Bir de orta oyun yaparlardı.
He, oynarlar evet.
Hocam o neydi? Deve oyunu falan.
Deve işte böyle gelişi güzel. O deveye benzer şekilde efendime söyleyeyim üç dört kişi tutardı efendime söyleyeyim. Bir şöyle bir merdiven üzerine bir şey atarlar, savan atarlardı.
Hmm. Hmm.
Onun başına da efendime söyleyeyim bir ağaç efendime söyleyeyim bağlarlardı, şey derlerdi. Onun kafasına da bir şey deve şekli verirlerdi.
Deve şekli veriliyor yani.
İşte deve oyunu, meve oyunu dedikleri.
Bu, bu damat işte elma atma onlar ha.
Ya. Ha, gele şeye. <clears throat> Bir gün evvel efendime söyleyeyim düğün oluyor. İki gün burada düğün oluyor. O son gün efendime söyleyeyim kına yakılacak. Gece kına yakılacak. Geline kına yakılacak gece. Damadı getirirler. Efendime söyleyeyim böyle düğünün orta yerine böyle bir savan sererler.
Hmm.
Damadın da efendime söyleyeyim elbiselerini getirirler. Damatlık elbiseler gelir.
Allah Allah. Bizim zamanımızda yoktu ha İsmail.
O orada amca Allah rahmet eylesin bu gün içinde ben giymem, ben giymem dedi.
Amcam he. <laughs>
Neyse ondan oraya yazda.
Ahur taksinde giyecek.
E?
Ahur taksinde giyecek.
<laughs> Ya
Bunu hep ya hatıradır, anıdır yazsan olacak ya.
efendime söyleyeyim tuttu. Orada tabii ki iç elbisesi, kilotu, üstündeki atleti kalır. Diğerlerini efendime söyleyeyim orada giyer.
Allah Allah.
Giydikten sonra bir de top ekmeği yaparlardı.
Ha.
Tandırda top ekmeği böyle ne gibi küncülü simit gibi diye kabul.
He. Küncülü. Hı.
O simit gibi değil, ele bizde ki herkes de anlasın. Simit gibi. <coughs> O tutar. O elbisesini falan giydikten sonra o millete o ekmekten ekmek dağıtırlardı, verirlerdi.
Allah Allah.
Külünçe.
Hmm.
Efendim, külünçe adı işte külünçe.
Külünçe o mu oluyor?
Efendime söyleyeyim, onu dağıtırlardı. Millet iki tane sırığın başına tutarlardı, efendime söyleyeyim, çapıtı sarırlardı.
Hmm. Ha.
Uzun uzun sırıkların başına. Onlara bir de tutarlardı, gaz dökerlerdi.
Hmm.
Gazı da döktükten sonra ahan davul efendime söyleyeyim önü sıra, millet ardı sıra, köyü davul çalar efendim güveyi gezdiler.
Güveyi gezdirmesi mi oluyordu bu?
Bir de efendime söyleyeyim türkü söyleyenler için daha ses iyi, türkü söyleyenler efendim türkü söylerlerdi. Köyü o dört bir taraf köyü dolanır gelirlerdi. Oraya gelirlerdi. O şeye de.
Gelirlerdi.
He.
He. Ondan sonra yemek çekilirdi.
On, yeme, o, o gün o, o gün değil.
Damat çıkıp o elma atma nasıldı?
O, o yemek işi alma işi o değil.
O günde. Tamam.
Ben söylediğim Arefe günü.
Ha.
Bayram, <laughs> bayram kaldı geride.
Ha.
<laughs> Ya gelin gelmesi bayram günü.
Ha. Ha. Ha.
Ondan sonra gelin gelir, attan gelirdi. Ekseriyet attan gelirdi yani. Hemen hemen yüzde doksan daha fazla, belki yüzde yüz dedi ki attan gelirdi. At burada yoksa gider başka köyden at getirir, geldi gidip getirecekler. İlla da burada şart at yoksa ha.
Tabii anladım.
Ha, gelin getirirler. Gelin gelir efendime söylüyorum, attan gelir, duvarın dibine gelir, herkesin çatı yok. Tam.
Hı, hı.
Tamın üzerinde efendime söyleyeyim, gelin tam çekerler, gel at oraya gelir. Damat yukarıda, leblebi koymuş cebine, kuru tut koymuş cebine, efendime söyleyeyim bir de bir elma, gelinin başına yukarıdan efendime söyleyeyim elma yatar gelin baş.
Hı. Bu gelenek yani muhakkak olurdu.
Bu gelenek olurdu.
Ha.
Ben, ben atmışım da çünkü.
Hani bu acaba erkeğin
<laughs>
Ben hatırlıyorum.
sözünün geçmesi babında bir şey midir? Ee, niye o elmanın esprisi ne?
Şimdi tamam onu da gördük. Bir, ben yetiştim mesela elma atıldığını gördüm de onun şeyi neymiş acaba? Yani erkeğin sözü daha mı fazla geçsin diye mi?
Onu onu bilmiyorum. Yani o, o şekil niye bunu attılar? Sebep ne? Bunun atılmasının yani bunda ne mana var? Onu bilemem. Hani şöyle derler de şimdi de hala daha devam ederler. Kız şeyin e, damadın ayağına bas ki e, söz he, sözü geçmiyor, senin sözün geçe.
He, sözü geçsin.
Efendime söyleyeyim geçerken bakarsın bir şey falan kırarlar.
Evet.
Efendime söyleyeyim şey şimdi devam ediyor.
Onun, onun gibi bir şeydir herhalde. He.
Onlar da yalnız he, o zaman o zamanın şeyinde onlar yani dediğim şekilde o elma atılırdı, o yoktu.
Evet, demek şişlik vardı, halet vardı, varmış.
Ha işi vardı. O zaman başlık paraları vardı.
Hmm.
Yani o dediğim zamanlarda, ileriki zamanlarda altmış sene efendim daha evvellerde başlık kardeş halatı verirdi.
Kardeş halatı, o şişlik yok.
Dayı halatıymış, bilmem ne halatıymış.
Ha.
O köyün halkına, gençlerine de bir şişlik götürürlerdi.
Ha.